Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün kamerasız ve sadece benim sesimi duyacağınız bir video olacak. Belgesel tadında bir video deniyorum. Daha öncesinde böyle bir video çekmedim. O yüzden böyle video denemek istedim açıkçası. Öncelikle bu videoyu açtığınız zaman bu videonun taraflı bir video olacağını düşünebilirsiniz. Çünkü Vocimera kanalında yüklenen bir video bu. Ben bir Private Server sahibiyim beş senedir. Bu yüzden taraflı bir yorum yapacağımı düşünebilirsiniz. Öncelikle bence böyle düşünmeyin. Çünkü ben Private Server'ın sahibi olarak on binlerce oyuncu gördüm. Ve bunların çoğu zaten geri dönüyor. Çünkü onlara güzel bir oyun zevki bıraktı. Yani onların geri dönmesiyle sunucu zaten kendi online'ını tamamlayabiliyor. Yeterince online'ımız olabiliyor. Bu sebeple yeni oyuncu kazanmak için aç köpek gibi saldırmayacağım açıkçası. Tamamen tarafsız bir şekilde Growtopia'nın artılarını, eksilerini, Private Server'ın artılarını, eksilerini size anlatmaya çalışacağım. Tabii ki de Growtopia Private Server'dan daha iyi. Sonuçta Private Server Growtopia'nın bir özel sunucusu. Siz Growtopia'ya girer gibi sadece I P'leri değiştirip aslında Private Server'a katılmış oluyorsunuz. Bu bir özel sunucu, FiveM sunucusu gibi düşünebilirsiniz. Hani G T A beşin roleplay sunucusu online versiyonu. Aynı zamanda Metin ikinin P P serverları gibi gibi bir sistem aslında bu da. O yüzden bu sektörün olması da zorunlu zaten. Hani Private Server'larda oynamayın demek çok çağ dışı bir şey tabii. Bunu söyleyenlere de buradan cevap vermiş olayım. Öncelikle konu başlıkları üzerinden ilerleyeceğiz. İlk konu başlığımız eşyaya erişim. Eşyaya erişimin çok farklı kolları var. Mesela Growtopia'da eşyaya erişmek daha zor. Kasıyorsun, daha zor erişiyorsun. Ama şöyle bir açısı var. O eşyaya eriştiğin zaman senin için daha fazla kıymeti oluyor. Çünkü oyunda çok fazla oyuncu var ve her oyuncu o eşyaya erişemiyor. Ama sen gerçekten kurnazlıklar yapıp o eşyaya eriştiğin zaman o eşyadan aldığın zevk Private Server'da o eşyayı aldığın zevke göre tabii ki de daha yüksek. Çünkü daha ulaşılması zor ve daha fazla oyuncuya hava atma imkanın var. Bu açıdan eşyaya erişimden aldığın tatmin Growtopia'da daha fazla. Private Server'da ise eksi yönünü söylemiştim. Private Server'daki artı yönü Growtopia'daki Golden Angel, Nightmare Devil Wings, Legendary'ler gibi şeylere daha kolay erişebildiğin için aslında bunlara eriştiğin için Growtopia'da bu eşyalara erişmek yerine daha başarı odaklı bir kariyer çizebilirsin. Ne demek istiyorum? Mesela senin Golden Angel Wings hayalin vardır. Bunun için uğraşırsın ama Golden Angel Wings'ini aldıktan sonra oyunu bir daha Growtopia'ya oynamazsın gibi. Ama Private Server'da bunu elde edince aa Golden Angel sıradan bir eşyaymış deyip Growtopia'ya daha farklı bir amaçla yönelebilirsin. Başarı amacıyla belki. Bu da Private Server'ın artısı olabilir ve diğer eşyalara erişmek daha kolay Private Server'da. Ama tabii ki de daha az oyuncu olduğu için hava atma durumun daha zor olacak. Yani burada tarafsız bir şekilde Growtopia'nın bir adım önde olduğunu tabii ki de söyleyebilirim. Çünkü çok daha fazla eşya ekleniyor Growtopia'ya ve bu eşyaya talep daha fazla oluyor. Aldığında satman daha kolay. Kalabalıklık ve samimiyet konusuna gelelim. Şimdi bu insanların ne açıdan oyuna baktığına bağlı. Sadece ben Private Server oynayacağım diyebilir. Bence hatalı. Ben hem Private Server hem Growtopia oynamak istiyorum diyebilir. Bence doğru. Bunun da sebebini ilerleyen videolarda tabii ki de ben kendi fikrimi söyleyeceğim kısımda söyleyeceğim. Şu anda söylemem mantıksız. Şu anda tarafsız bir şekilde, objektif bir şekilde yorum yapıyoruz. Growtopia'daki sadece Growtopia oynamak da isteyebilir. Bunu da anlarım.
Şimdi Growtopia'da daha kalabalık bir ortam var. Private Server'da daha az kişinin olduğu bir ortam var. Growtopia'da belli bir samimiyet kuramayabiliyorsun. Bir Türk dünyalarına gittiğin zaman sana bazen ticari gözle bakılır. Bazen umursamazlar. Bazen küfür edip geçerler. Bazen aşağılarlar. Öyle çok fazla bir sosyal olarak iyi davranılan bir kavram yok Growtopia'nın içinde. Private Server'da bu açıdan daha samimi bir ortam var. Çünkü mesela sizin lisenizde o sınıfta elli kişi olsa diğer insanlara karşı bir mesafeniz olur. Herkese kendinizi açamazsınız. Ama Private Server'da beş kişi var mesela lisenizde. Öyle düşünün. Daha fazla samimiyet kurabiliyorsunuz. Daha fazla kendinizi açıp daha fazla eğlenebiliyorsunuz. Şimdi bu tabii ki de Growtopia'da ne amacınızın olduğuna ya da bu oyunu oynarken, bu sandbox oyunu oynarken ne amacınız olduğuna bağlı olan bir durum. Nereden bakacağınıza bağlı olan bir durum. Burada objektif bir yorum yapamayacağım. Sizin yorumunuza bırakıyorum bu konuyu. Oyuncularla ilgilenme konusuna gelecek olursak bu konu başlığında. Growtopia'nın oyununda ban yerseniz, haksız bir şekilde ban yerseniz bile banınızın kalkması çok zor. Size küfredildiği, aşağılandığınız, hakkınızın yendiği zamanlarda Growtopia'ya ulaştığınızda bir sonuç alamıyorsunuz. Bu açıdan Private Server sahibi eğer iyi bir insansa, düzenli olarak sunucunu yönetiyorsa ve belli bir idealle yönetiyorsa o zaman o sunucuda oynarken tabii ki de şikayetinizi daha kolay bir şekilde çözdürebiliyorsunuz. Burada Private Server öne geçiyor. Yazılımsal açıdan gelirsek Growtopia'nın eklediği ve Private Server'ların eklediği şeyler. Private Server'lar konusunda gerçekten farklı durumlar var. Değişir. Her sunucudan sunucuya değişir. Zaten çok bir Türk sunucu yok. Sadece benim sunucum var. Yabancılarda da ünlü bir sunucu var. Ama en iyi sunucu bile Growtopia'nın yanına bile yaklaşamaz bu update ve yazılım konusunda. Çünkü onların dev bir yazılım ekibi var. Dev bir bütçesi var. Ve şu anda zaten Ubisoft gibi bir firma yönetiyor. Çok da olanakları var. Bu yüzden tabii ki de Growtopia kat ve kat ve kat, belki bir milyon kat daha önde yazılım konusunda. Yani Private Server oynarken aslında böyle bir şey beklememeniz lazım. Hata ve risk konusuna gelelim. Hata ve risk konusunda Growtopia oynayan kişilerin hata ve risk yapma olasılığı daha düşük olmalı. Çünkü bir hatada ve bir aldığı risk de direkt batabiliyor. Yani kastığı D L'ler ve verdiği emekler bir anda çöp olabiliyor. Bu yönde Private Server oynayanlara daha kolaylık var. Hata ve risk sonu konusunda kendilerine çok fazla müsamaha gösterebilirler. Yani her şeyini kaybetse de bir günde geri alabilir. Böylelikle Private Server'da hata yapa yapa da aslında Growtopia'da o hataları yapmamış olur. Hani bir yerde aslında beta sunucu gibi düşünebilirsiniz. O yüzden Private Server'ı zaten önereceğim videonun sonunda. Yani Growtopia oynuyorsanız size katkısı olabilir bu konuda diye. Bu konuda hata ve risk kavramını bu şekilde açıklamış olduk. Yetki sahibi olma konusuna gelecek olursak burada tamamen yöneticilik kavramı devreye giriyor. Yani siz bir yönetici gibi insanlara uyarı, işte ban, mute, yönetme gibi şeyler yapmak istiyorsanız Growtopia'da bunu yapmanız imkansız. Çünkü elbet ki eğer her, herhangi bir illegal faaliyete de başvurmuş olabilirsiniz oyun içerisinde. Veya zaten alım ihtimali çok düşük moderatör. Yani moderatör olmanız çok çok düşük bir ihtimal. Hiç de yok hatta.
Ama tabii ki de private serverlarda buna erişmeniz normal. Yani buna her private serverda parayla erişirsiniz. Bunu eleştirenler var ama şunu söylemek isterim ki her oyunda zaten parayla bir şeyler alabiliyorsunuz. Mesela Valorant'ta iyi oynamak için iyi skinlere ihtiyacınız var. Çünkü sıradan bir silah size iyi gelmeyebilir. O yüzden skinli bir silah alıyorsunuz. C S G O'da da aynı şekilde. Ya da FiveM'de roleplay yaparken kendinize klan kururken, kurarken para ödüyorsunuz. Metin ikide para ödüyorsunuz. Private Server'la da mutlaka onların para istemeleri çok normal. Çünkü bir yazılım ekibi var. Yazılım ekibine ödenen para var. Sunucunun makinesine ödenen bir para var. Gerekirse source'una düzenli ödenen bir para var. Update yapılırken ödenen bir para var. Reklamcıya ödenen bir para var. O yüzden tabii ki de roller parayla satılacak. Yani bunu eleştirmek çağ dışı kalıyor dediğim gibi. Çünkü oyun sektörü böyle. Tüm oyun sektöründe böyle bir durum var. Yetki sahibi olma konusunda tabii ki de Private Server daha öne geçiyor. Bu yüzden. Genel olarak böyle arkadaşlar, konu başlıkları üzerinden değerlendirmek gerekirse bir oyuncunun ne istediğine bağlı olarak değişir. Private Server mı daha iyi, Growtopia mı daha iyi? Benim yorumuma gelecek olursak yüzdelik olarak ben verecek olursam yüzde altmış beş Growtopia daha iyi derim, yüzde otuz beş Private Server daha iyi derim. Yani tabii ki de Growtopia daha iyi. Çünkü Growtopia'nın zaten bir özel sunucusu bura. Şimdi gidip kimseye zaten siz Growtopia oynamayın, bok gibi Private Server'da oynayın demek büyük bir aptallık. Ama şunu demek mantıklı. Growtopia oynuyorsun, yeni başlamışsın. Bir Private Server'da en azından bir kendini öğrenip, kendini tanıyıp öyle Growtopia'ya geçebilirsin. Growtopia'yı iyice kavrayabilirsin. Çünkü Growtopia zor bir oyun. Ticareti var, tarımı var, farklı farklı kolları var. Cook'u var, autofarm'ı var. Pardon, autofarm illegal. <laughs> Surgu var, her şeyi var. Yani gelip Private Server'da en azından hata ve riskini maksimum alıp ondan sonra Growtopia'da o hata ve riskleri yapmadan ilerleyebilirsin demek mantıklı. Ya da Growtopia'dan sıkıldığında Private Server ortamını çok seviyorsundur. Arkadaş arkadaş eğleniyorsundur. Private Server oynarsın. Ya da hiç Private Server'da bulaşmayabilirsin. Çünkü Private Server, bizim Private Server'a ulaşırsan birazcık bağımlılık yapabiliyor. Gerçekten çok iyi ortam var çünkü. Çok eğlenceli bir ortam var. İnsanlar gece giriyor oynuyor. Geceleri çok online'ım var. İşten geliyor, geliyor kafa dağıtmak istiyor. Çünkü Growtopia'da bunu bulamayabiliyor. O samimi ortamı bulamayabiliyor. Çünkü Discord'da biz sesle de insanları kaynaştırmış oluyoruz etkinliklerle. Çünkü beş senedir açık sunucu. Yani ben bu videoda sunucuma reklam yapmak gibi bir amacım yok. Growtopia'nın daha iyi olduğunu da söylüyorum. Ama Private Server oynamak istiyorsanız, güvenli bir sunucu arıyorsanız YouTube'a G T P R giriş yazarsanız oradaki videolardan nasıl gireceğinizi öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda Discord'da bir problem yaşadığınız zaman gelip ticket aç-, açtığınızda hemen size yardım ediyoruz. Bana da mesaj atabiliyorsunuz. Benim yaklaşık dört yüz beş yüz tane Private Server videom var. Bu kanalımda sanırsam altı yüz video oldu ve bu altı yüz videonun üç yüzü private'tı eskiden. Şu anda da yan kanalımda iki yüz video olmuş. beş yüz videom var yani <laughs> private'da. Bayağı bir emek verdik. Devam da ediyoruz. Biz bir de vergili satış yapıyoruz zaten. grow satış nokta com üzerinde PayTR firmasıyla çalışarak ödemeleri bu şekilde alıyoruz. Ve resmiyetle yürütüyoruz artık işi. Bunu bir hiçbir Private Server yapmıyor bu arada. Hepsi ya yandan ya da Growtopia'dan D L alarak satış yapıyor. Bu da bence yanlış. Yani demek istediklerim böyle. Düşünüyorsunuz her şeyi yazın arkadaşlar. Benim videoda söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.